Şimdi sizle şunu açacağız. Kahve Dünyası'nın fıstık ezmesi. Dubai çikolatasında kullanacağım bunu da. Ya şunun güzelliğine bak. Şimdi ben sana kıyıp, ben sana kıyıp nasıl açacağım seni? Neyse açacağım tabii ki de. <laughs> Asla acıma yok. Şöyle göstereyim. Piu. Açalım. Of. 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 Of arkadaşlar. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi fıstık kreması. Çok güzel. Şimdi diğerlerini açalım. Şimdi buraya üç kaşık gördüğünüz gibi yeşil fıstık ezmesi koydum. Şöyle tekrar göstereyim. Kabım burada, şunu kenara koyacağım. Şu hazır yufkamdan, kadayıflarımdan içerisine göz kararı koyuyorum. Bol kıtır kıtır olsun. Kıtır kıtır. Şöyle koydum. Daha sonra şu ezmemden içerisine koyacağım. Daha akışkan olsun diye. Şöyle. Bakalım becerebilecek miyiz? Daha sonra bunun içerisinde karıştıracağım.
Oo, oo, çok iyi yapıyor. Du, Dubai çikolatası tereyağıyla kızartma gerekiyor.
Yapıyorum, bekle. Şöyle biraz şey yapayım. Yok, bu hazır İsa.
Hazır mı?
Benim oğlum soruyor da tereyağıyla kızartman gerekiyor diye. Ama benim aldığım hazır olduğu için bakın. Görüyor musunuz kıvamı?
Güzel.
Böyle olması gerekiyor. Hafif böyle akışkan gibi olması gerekiyor. Tam, tam yaptık. Şöyle biraz daha karıştırayım. Biraz daha kıtırlık ekleyeyim mi? Yeter mi sence?
Bence
Yeter bence.
küçük bir daha döker.
Bu kadar kıtır kıtır olması
Güzel güzel, o kıvam güzel.
tamamdır. Bu kıvamımız da iyi. Şu şekilde göstereyim. Bunu kenara alıyorum. Şimdi airfryer'de böyle yavaş yavaş en kısık ateşte çikolatamı yavaş yavaş eritiyorum. Buradan gözükür mü bilmiyorum. Aa, buraya ne olmuş? Bir dakika. Eritiyorum. Ben böyle şimdi size göstereyim.
Yaklaşık iki buçuk kiloluk bu şekilde gördüğünüz çikolatadan aldım. Burasından bir parça kopardım. O şekilde erittim. Bunlar çok avantajlı. Yaklaşık iki yüz kırk T L, iki buçuk kilo. Çok iyi arkadaşlar. Herkese öneririm. Herkese. Şimdi diğer malzememize geçeceğiz. Ben çok janjanlı bir şey yapmayacağım. O yüzden iki tane bu şekilde renklerim var. Dubai çikolatamı alıyorum bu şekilde. Şimdi ben bunu aldım. Oo, bir şey olmaz. Şöyle aralara serpiştirelim pembelik. Tamam, bundan döktük. Şimdi diğerinden de bu yeşilden de dökeceğim. Şöyle. Oo, çocuklar çok güzel olacak. Şöyle aralara serpiştiriyorum. Renk cümbüş olsun. Şimdi birazdan da çikolatamızı dökeceğiz. Bir dakika.
Anne pembe bir tane daha koy.
Kapatamadım. Evet, çikolatam bu şekilde eridi. Oo, çok sıcak. Oo, hemen şunun yanına yanaştım. Şöyle dursun. Hemen şimdi şöyle. Oo, çok güzel bir şekilde yaymam gerekiyor her tarafına.
Ya çekilin.
Şöyle akıtacağım ilk.
Ya çekilin çekil.
Bu şekilde.
Ay bak ayağına basacağım şimdi.
Benim çocuk arkadan merak ediyor da nasıl yaptığımı. O yüzden şöyle. Evet. Evet çocuklar. Kendi çocuklarıma yaptığım için çocuklar diyorum. Yanlış anlamayın. Şöyle kenarlarına şöyle akıtacağız.
Ay ayağını çek.
Şöyle. Evet. Şöyle kenarlarına akıtmamız. Oo, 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 oo.
Evet, oraya koy.
Tamam. Bu şekilde bence gayet iyi oldu. Bu şekilde kalsın. Şimdi dolaba götüreceğim. Şimdi bunu buzluğa koyacağım. Nereye koyayım? Hemen şunların üstüne şöyle bir şekilde bırakıyorum. Kalıp tutsun. Burada beklesin. Şimdi evet böyle dondu gördüğünüz gibi. Şimdi götürelim.
Üç.
Bu karışımımızı şimdi getir. Şöyle yapayım, bir dakika ben tutayım. Şöyle yaklaştır. Dökeceğim. <laughs> Çok güzel iç harcı yaptık gerçekten. Şu şekilde yayacağım.
Al şimdi sen biraz yay. Sen çok istiyordun. Yay bakalım.
Anne ben de yiyeyim mi biraz?
Tamam. Abin yaysın. Bakayım abin kenarları taşır mı? Öyle taşır mı? O zaman üstünü yapamayız. Aynen, bence sen şuraları bitir. Yapamadım mı? Tamam, Aziz yapsın. Biz el birliğiyle yapıyoruz bu çikolatayı şu an.
Anne biraz az olmadı mı?
Yo yo bekle, biraz daha yapacağım, bekle. O zaman üstünü kaplayamayız.
Tamam sen şuraları bitir.
Bu şekilde yaydım. Şimdi çikolatasını dökeceğim. Bu şekilde kenarlara taşıralım, taşıralım bol bol. Şöyle yapalım. Şuralara da götürelim. Uhu. İnşallah güzel yaparız. Tamamdır. Şimdi tekrar bu şekilde hazır dolaba götüreceğiz. Evet, şimdi tekrardan neyse buraya koyayım tekrardan. Şöyle koyuyoruz. Bir beş dakika sonra zaten olacak. Burada kalsın. Evet, çikolatamız bu şekilde hazır. Kenarları biraz çocuklar yedi. Şimdi bunu ters çevireceğim. O. Oo.
Kıralım şimdi. Ben kıracağım.
Yani evde yaptık ama muhteşem oldu. Gerçekten şu kenarlarını düzeltelim. Şöyle, tamam.
Anne, anne ben kıracağım.
Dur.
Anne ben kıracağım.
Tam bir Dubai çikolatası. Hadi şimdi çocuklarla beraber kıracağız. Asaf sen de tut.
Bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İki. Yaklaş. Oo, ya, kameraya göster.
<laughs>
Ver kameraya göstereyim, kameraya göstereyim, kameraya göstereyim. Arkadaşlar şu akışkanlığa bakın.
Ver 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 ver.
Çok iyi. Normalde bunun fiyatı dışarıda dört yüz doksan lira.
Şöyle değil, şöyle değil. Ay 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 ay.
Biz evde yaptık dört yüz seksen beş liraya.
Anne ya.
Tam tasarruf.
Ya bıktım ben bu çocuktan ya.
Çok iyi. Ama en büyük parçayı sen almışsın. Neden? <laughs> Sen? Güzel mi? Her yeriniz yeşil fıstık.
Ezmesi.
Sürdüğümüz boyalar falan olmuş. Uf. Çok iyi.
Anne.
Yüzeyindeki e, kullandığımız boya ellerine falan bulaşır şu gördüğünüz. O yüzden böyle. Burnum bile boya olmuş. Yemin et. Evet. Hadi görüşürüz diyelim. Abone ol, söyle.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.